Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle varislerden gelen DG hesaplamasını yapacağız. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere varisler yareninizin samimiyetiyle alakalı. Samimiyetiniz ne kadar yüksek olursa varislerden gelecek DG o kadar yüksek olacaktır. Şimdi ben sizlere denemek amaçlı 5 tane varis geliştireceğim. Siz bunun hesabını kendiniz yapmış olursunuz. Daha da açıklayıcı olmuş olur. Şu an yarenimizden varisimizi seçiyoruz. Birincisi, ikinci. Umarım 50 seviye varis gelir de ne kadar vereceğini hesaplarız. Bu sayede görmüş oluruz. Şu an sanırım tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 tane varisimiz. Bakalım 50 seviye var mı? Evet, var. Şu an hemen isimler rastgele olsun. Arkadaşlar şu an 5 tane varisimiz. Bakalım toplam artırdığımız DG'ye. Şu an 200K önceden bir DG vermişiz arkadaşlar. Şu an varislerimizi ben oto tıklayıcıyla hızlı hızlı geliştireceğim. Şu an onun ayarlamasını yapalım arkadaşlar. Ve şurayı da 50. seviye bir tane varisimizden şey yapalım. Şu şekilde güç olanı ve başlatalım otomatik geliştirmeyi. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar samimiyeti yüksek olduğu için verdiği DG'leri görebilirsiniz. Bu yüzden arkadaşlar samimiyetinizi en kullandığınız yareninize seçerseniz daha iyi olur. Önceden yareniniz farklıysa, eğer ki siz sonradan farklı bir yarene geçtiyseniz lütfen samimiyeti o yanlış kastığınız yareninize devam edin ki hem çocuklardan gelen DG'niz iyi olsun hem de mekteplere oturabilirsiniz. Yoksa değiştirirseniz samimiyetinizi de ileride zorluk çekeceksiniz. Bu yüzden samimiyetinizi normal devam edin.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi bakın 40 seviye bir tane varisten 856K DG aldık. Yine 30 seviyede 635K, 50 seviyede 1 milyon 78K gördüğünüz gibi. Ve aynı şekil 3 tane varisimizden ve 200K toplam bir şeyimiz vardı. DG'miz vardı. Gördüğünüz gibi 4 milyon 726K'lık bir şey gelmiş. DG gelmiş. Arkadaşlar şu an 50 tane benim varis daha yapabilirim. Ve onları geliştirecek kadar elimde şeyim var. Canlılık kürem. Düşünün yani bu kadar küreyle şeye girdiğinizi yaklaşık bir 50-55 milyon, yani ortalama ilk 10'a girmiş olursunuz arkadaşlar bu sayede. Şu an kassam ilk 10'a girmiş olurum. Yani DD etkinliğinde olsun, DG etkinliğinde olsun. Şu an kazandığım DG'yi de göstereyim ben size. Daha öncesinde gördüğünüz gibi çocuklarla yapacağım şeyin iki katını yapmış oldum. Yani hiç payem olmasa bile çocuklarla bu şekilde DG kasılabilir. O yüzden samimiyetinizi tek yarenizde toplayın. Çünkü hem mekteplerde hem şeyde vereceği DG çok daha büyük olur. Bakın gördüğünüz gibi bir tane mektep açtım. Normalde 3600. Ünvan bonusu olduğundan 1800'ün ünvan bonusu vermiş. Üye bonusunda 59. Yani bu birlik arkadaşınız olmuş oluyor. Birlik arkadaşım olsa bunun normalde bakın gördüğünüz gibi iki katına yakın bir şey olmuş olacaktı. Bana vereceği taş olmuş olacaktı. Yani samimiyetiniz ne kadar yüksek olursa buradan üyeleri kaldırmanız o kadar daha rahat olur. Yani o yüzden arkadaşlar samimiyetinizi tek yarenizde toplayın. Hem ileride sizin için daha faydalı olacaktır. Hem de geliştirdiğiniz yareniniz daha güçlü olacaktır. Varislerinizden bu şekilde de daha çok DG alabilirsiniz. Şu an 5 tane varis büyüttük. 4 milyon 726K bir DG vermiş oldu arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan artırmış oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Varislerle ilgili anlatabileceklerim bunlar. Samimiyetin önemi bu kadar. Samimiyetinizi arkadaşlar o etkinlik, hangi etkinliklerden kazanacağınızı ileride anlatacağım. Paketleri, hangi paketleri çekmeniz gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor, onları ileriki videolarımda görürsünüz. Süreleri çok uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. İşte çalışan arkadaşlarımız var, öğrenci arkadaşlarımız var. Zamanlar olmuyor. Parça parça videoları yüklemeye çalışacağım. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bununla ilgili size soru gelirse arkadaşlar bu videomu örnek olarak gösterebilirsiniz. Onlar için de daha faydalı olacaktır. Hepinize kolay gelsin, başarılar.